Bugünkü dersimizde eşeye bağlı kalıtım konusunu işleyeceğiz. Eşeye bağlı kalıtıma geçmeden önce kromozom nedir? Kromozomun yapısı nasıldır? Buna beraberce öncelikle bir bakalım. Kromozom dediğimiz zaman yoğunlaşmış belirli bir şekle dönüşmüş kromatin ağlara, kromatin ipliklere biz kromozom adını veriyoruz. Kromozom yapısını biz hücre bölünmesi sırasında profaz evresinde hatırlayacak olursanız kromatin ağlar kısalıp kalınlaşarak kromozoma dönüşür demiştik. Demek ki burada kromozom oluşumlarını ne yapmaktayız? Görmekteyiz. Kromozomlar aynı türde bulunan canlıların kromozom sayıları aynıdır diyoruz. Ancak kromozom sayısı aynı olan canlılar aynı tür olmayabilirler. Hatırlarsanız bunu da sınıflandırma konusunda söylemiştik. Kromozom sayıları demek ki aynı türde bulunan canlılarda kesinlikle aynıdır. Ancak her kromozom sayısı aynı olan canlılar aynı tür olmayabilirler. En güzel örneği insan ile moli balığıydı. İkisi de kırk altı kromozomluydu. Ancak farklı e, türlerde, hatta farklı sınıflarda incelenmekteydi. Türleri o zaman birbirinden ayıran özellik kromozomların sayısı değil, kromozomlar üzerinde yer alan genlerin sayısı ve çeşididir diyoruz. Bir de homolog kromozom kavramından bahsetmiştik yine hücre bölünmeleri sırasında. Homolog kromozom deyince biri anneden, diğeri babadan gelen kromozom çiftlerine biz homolog kromozom diyoruz. Homolog kromozomlar aynı olaylar üzerinde etki gösteren kromozom çiftleridir. Ama aynı özellikleri taşıyacak diye bir kaide, bir şart yoktur. Biri anneden, biri babadan gelen kromozom çiftleridir diyoruz. Biz gonozom ve otozom olmak üzere iki ayrı kromozom çeşidinden bahsediyoruz. Gonozom yani eşey kromozomu dediğimiz zaman üzerinde cinsiyetle ilgili genler bulunan kromozomlara biz gonozom diyoruz. Cinsiyetle ilgili e, genler bulunduran kromozomlar. Yalnız gonozom kromozomlarda birazdan da göreceğiz. Sadece cinsiyetle, eşeyle ilgili e, genler içermez. Bunun dışında baktığımız zaman işte renk körlüğü ile ilgili, hemofili ile ilgili, kas distrofisi ile ilgili farklı farklı özelliklerde ne yapılmaktadır? Görülmektedir. İnsanlarda baktığımız zaman dişi bireyler X X, erkek bireyler ise X Y gonozom çiftlerine sahiptir diyoruz. Otozom dediğimiz zaman ise cinsiyeti belirleyen kromozomlar dışında kalan vücut kromozomlarına biz otozom kromozom diyoruz. Demek ki eşey kromozomlarının dışında kalanlara ise biz otozom kromozom adını veriyoruz. İki N kromozomlu canlılarda kesinlikle gonozom kromozom sayısı ikidir.
Baktığımız zaman bu gonozom kromozom sayısının e, dışında kalanlara ise biz otozom kromozom demekteyiz. İnsan için bakacak olursak insan kırk altı kromozomludur. İki tane gonozom kromozom vardır. Geri kalanları ise otozom kromozomdur. Biraz önce hani iki N kromozomlu canlılarda kesinlikle iki tane eşey kromozomu vardır, gonozom vardır dedik. Tabii bunların istisnaları vardı. Hatırlarsanız bal arılarında erkek arılar e, sadece e, N kromozomluydu. Bir tane eşey kromozom içerebilirdi. E, yani bu tür istisnaları vardır. Bunları da tabii göz ardı etmemek gerekiyor. Baktığımız zaman arkadaşlar insanda dedik ki otozom kromozom sayısı kırk dört, gonozom iki. İşte erkek bireylerde kırk dört artı X Y'dir. Dişi bireylerde ise kırk dört artı X X şeklinde gonozom ve otozom sayıları bulunmaktadır diyoruz. İnsanda X ve Y olmak üzere iki farklı eşey kromozomundan bahsediyoruz. E o zaman bu kromozomlar üzerinde taşınan özelliklere bakacak olursak, bakın bir homolog bölge var. Homolog bölge şu kısım. Bakın şu kısım. Homolog bölge. Bir de homolog olmayan bölge var. Şu okun çizginin üst kısmı homolog olmayan bölge. Homolog bölgede karşılıklı olarak gördüğünüz gibi e, özellikler ne yapmakta? Bulunmakta. İşte tam renk körlüğü, retinitis pigmentosa falan gibi farklı ondan sonra özellikler taşınmakta. Ama hem X'in hem de Y'nin üzerinde bunlar bulunuyor. İşte hem X'in hem de Y'nin üzerinde bu özellikler bulunuyorsa biz bunlara homolog bölge diyoruz. Homolog bölgede taşınan özellikler diyoruz. Ancak bir de homolog olmayan bölge vardır ki işte X kromozomu için homolog olmayan bölgelerde hemofili, kırmızı yeşil renk körlüğü, kas distrofisi, bunlar X kromozomunun Y kromozomuyla homolog olmayan bölgesinde taşınmaktadır. Yani ne demek istiyoruz? Şunu demek istiyoruz. Kırmızı yeşil renk körlüğü, hemofili, kas distrofisi. Bunlar sadece X kromozomu üzerinde taşınır. Y kromozomu üzerinde bunun karşılığı yoktur. Balık pulluluk, yapışık parmaklılık, kulak içi kıllılığı, bunlar da Y kromozomu üzerinde sadece taşınır. X kromozomu üzerinde karşılığı bulunmaz diyoruz. Demek ki biz özellikle bir homolog bölge var. Burada taşınan özellikler aynı. Bir de homolog, homolog olmayan bölge var. Yani sadece X'in veya sadece Y'nin üzerinde taşınan özellikler var. Bunlardan bahsetmiş oluyoruz. Peki Öncelikle X kromozomuna bağlı kalıtımdan başlayabiliriz. X kromozomu dediğimiz zaman dişi bireyler malum X X kromozomuna sahiptir. Erkek bireyler ise X Y kromozomuna sahiptir. Yani X kromozomu hem erkek hem de dişi bireylerde bulunur. O yüzden X kromozomuyla taşınan özellikler hem erkek hem dişi bireylerde ortak olarak görülmektedir. X kromozomunun homolog olmayan bölgesinde taşınan hem de çekinik taşınan iki önemli hastalıktan bahsedeceğiz. Bunlardan bir tanesi renk körlüğü, bir tanesi ise hemofilidir. Biraz önceki şekli hatırlayacak olursanız renk körlüğü ve hemofili X kromozomunun Y kromozomuyla homolog olmayan bölgesinde taşınmaktadır. Baktığımız zaman arkadaşlar renk körlüğüne dişi bireyler malum X X kromozomuna sahip olacak. Renk körlüğü çekinik taşınan bir hastalıktır. Hem hemofili hem renk körlüğü çekinik taşınan bir hastalıktır. Eğer X üzeri büyük R, X üzeri büyük R şeklinde olursa biz buna normal veya sağlıklı dişi birey deriz. Eğer X üzeri büyük R, X üzeri küçük R şeklindeyse o zaman bu bireyler taşıyıcıdır. X üzeri küçük R, X üzeri küçük R şeklindeyse bu bireyler ise renk körü e, dişi bireylerdir deriz. Demek ki renk körlüğü ve hemofili ancak ve ancak çekinik gen ortaya ne yapabilmektedir? Çıkabilmektedir. İşte burada olduğu gibi. Erkek bireylerde ise X, Y şeklindeydi kromozomlar. E, renk körlüğü hemofili X kromozomu üzerinde taşındığı için, bakın burası önemli arkadaşlar. Renk körlüğü, hemofili X kromozomu üzerinde taşındığı için Y kromozomunun üzerinde bir şey yazmayacağız. Y kromozomunun üzerinde bir şey yazmayacağız. O yüzden X üzeri büyük R Y ne olacak? Sağlıklı erkek. X üzeri küçük R Y renk körü erkek şeklinde olmuş olacak. Arkadaşlar o zaman erkek bireylerde Y'nin üzerinde bir şey yazmadığımız için erkek bireylerin taşıyıcısı olmaz. Erkek bireylerde taşıyıcı özellik göremeyiz. Hemofiliye bakacak olursak çok farklı değil aslında. Sadece harfleri değişiyor. X üzeri büyük H, X üzeri büyük H olduğu zaman normal sağlıklı dişi. X üzeri büyük H, X üzeri küçük h olduğu zaman taşıyıcı dişi. X üzeri küçük h, X üzeri küçük h olduğu zaman hemofili dişi. X üzeri büyük H Y normal sağlıklı erkek. X üzeri küçük H Y hemofili erkek şeklinde ne yapacaktır? Değerlendirecek. Yine dikkat edecek olursanız bir kez daha söylüyorum. Hemofili hastalığı da, yani kanın pıhtılaşmaması hastalığı da X kromozomu üzerinde çekinik taşınan bir özelliktir. Yani ancak çekinik gen özellik ne yapar? Fenotipte etkisini gösterebilir. Ve yine Y kromozomunda taşınmadığı için Y'lerin üzerinde, Y kromozomlarının üzerinde bir şey yazmayız. Bu yüzden de erkek bireyin taşıyıcısı olmaz. Bir kez de hemofilideyken bunu hatırlatmış olalım. Renk körlüğü hemofili hastalıkları X kromozomuyla taşınmakta. Erkek bireylerde bir tane X var. Dişi bireylerde ise iki tane X bulunmakta. Bu yüzden erkek bireylerde oluşma olasılığı dişi bireylere oranla daha fazladır. Erkek bireylerde doğrudan doğruya bir tane X bulunduğu için o özelliğin çıkma olasılığı, oluşma olasılığı daha fazladır diyoruz. Bir de Y kromozomu var. Y kromozomuna bakacak olursak Y kromozomunda sadece erkek bireylerde bulunur. Dişi bireylerde Y kromozomu bulunmaz. Y kromozomu sadece erkeklerde bulunduğu için daima babadan oğula geçer. Yani bir erkek çocuğu X kromozomunu daima anneden, Y kromozomunu daima babadan almaktadır. O yüzden babadan Y kromozomu geldiği için bu özellik her halükarda babadan oğula geçer. Arkadaşlar çünkü Y kromozomu tek alelle taşınıyor. Yani ister baskın özellik göstersin ister çekinik fark etmez. Muhakkak babada bu özellik varsa erkek çocuğunda da bu özellik ortaya çıkacaktır diyoruz. İşte Y kromozomuyla taşınan özelliklere baktığımız zaman kulak içi kıllılığı, yapışık parmaklılık, balık pulluluk bunlar Y kromozomu üzerinde taşınmaktadır. Arkadaşlar bir de kromozomlarda ayrılmama olayı mevcut. Kromozomlarda ayrılmama. İlk olarak otozomal kromozomlarda ayrılmamaya bakalım. Otozomal kromozom dediğimiz zaman ne anlıyorduk? Vücut kromozomları anlıyorduk. Yani insan için kırk dört artı X X veya kırk dört artı X Y'de kırk dört diye ifade ettiğimiz kromozomlar otozomal kromozomlardır. İşte örneğin bir dişi bireyde otozomal kromozom ayrılmadığında bakın bir tarafa yirmi üç artı X, diğer tarafa ise yirmi bir artı X şeklinde kromozomlar gitti. Normal erkek bir birey normal mayoz geçirse dahi, yani yirmi iki artı X yirmi iki artı Y şeklinde normal mayoz bölünme geçirse dahi baktığımızda bunların döllenmeleri sonucunda Down sendromlu bireyler meydana gelecektir. İşte şu tabloda bakın spermler normal yirmi iki artı X yirmi iki artı Y şeklinde. Ancak yumurta yirmi üç artı X, bakın bir tane fazla. Burada ise bir tane eksik, yirmi bir artı X şeklinde yumurtalar oluşmuştur.
Bunların çaprazlanmaları sonucunda ise bakın arkadaşlar kırk beş artı X X, kırk beş artı X Y. İşte bu bireyler Mongol yani Down sendromlu bireylerdir. kırk üç artı X X veya kırk üç artı X Y olanlar bu embriyolar yaşayamaz. Daha embriyonik dönemdeyken ne yapar? Ölürler. Arkadaşlar bakın o zaman otozomal kromozomlarda bir eksiklik meydana geldiği zaman yaşam ne yaptı? Sona erdi. Ancak fazlalık durumunda işte kırk beş artı X X, kırk beş artı X Y şeklinde fazlalık durumlarında Down sendromlu bireyler meydana geldi. Down sendromlu bireyler demek ki otozomal kromozomlarda ayrılmama sonucunda meydana gelir. Hem de yirmi birinci kromozomdaki ayrılmama sonucunda meydana gelir. Bunların genel itibariyle enseleri kalın, burunları basık, parmakları kısa, küt şekillidir. Elbette ki belli bir oranda, e, öğrenme güçlüğü veya kendi yaşamını idame ettirme güçlüğü çekmektedirler. Bir de gonozomlarda yani eşey kromozomlarında ayrılmamadan bahsediyoruz. Gonozomlarda ayrılmama dediğimiz zaman arkadaşlar gonozomlarda bakın bu sefer normal kırk dört kısmı normal ayrılmış ama eşey kromozomu bir tarafa X X giderken diğer tarafa herhangi bir kromozom gitmemiş. Yani gonozomlarda ayrılmama meydana gelmiş. Erkek bir bireyde normal bir ayrılma meydana gelse dahi, normal bir mayoz gerçekleşse dahi baktığımız zaman işte kırk dört artı X X yani süper dişi, kırk dört artı X X Y Klinefelter erkek, kırk dört artı X sıfır Turner dişi ve kırk dört artı Y sıfır yine yaşayamıyor ve ölüyor. O zaman X kromozomu olmadan da yaşam meydana gelmiyor. Baktığımız zaman arkadaşlar süper dişi, Klinefelter, Turner sendromu. Bunların hepsi, bunların hepsi, e, gonozomlarda yani eşey kromozomlarda ayrılmama sonucunda meydana gelmektedir. Arkadaşlar burada özellikle bu kromozom formülleri önemlidir. Sorularda karşımıza çıkar. Yani ya hangileri döllenirse süper dişi oluşur, ya hangileri döllenirse Klinefelter oluşur tarzında sorular gelir. Ya da bu kromozom formüllerine bağlı olarak bunların isimleri istenebilir. O yüzden bunların bu kromozom formüllerini bilmemiz gerekiyor. Demek ki ayrılmama olayında da bir eşey kromozomlarında ayrılmama, bir de e, otozomal kromozomlarda ayrılmama şeklinde iki kısımda inceleyeceğiz. Down sendromu Otozomal kromozomlarda ayrılmama sonucu meydana geliyor. E, gonozomlarda ayrılmama sonucunda süper dişi, Klinefelter ve Turner şeklinde sendromlu bireyler meydana gelmektedir diyoruz. Bir dahaki derse görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler.